Motorcu Muhabbetinden herkese merhabalar.
İyi hava şartlarında bütün motorlar güzel. Peki kötü hava şartlarında motorlar ne yapıyor? Bugün onu test etmek için bir CBF 1000'in üstündeyim. Hem bir kışlık küçük bir video çekelim hem de CBF 1000 incelemesi yapmak istedim. CBF 1000 bildiğiniz üzere şu anda üretilmeyen bir motor. Bir efsaneye göre üretilmemesinin sebebi motorun çok iyi olması. Yani hiçbir problem çıkarmaması ve servise gitmiyor olması. Bu sebeple CBF 1000 artık üretilmiyormuş. Bu bir efsane tabii ki. Gerçekliği tartışılır. Gerçek olma ihtimali de çok yüksek çünkü daha önce de kullandım. Motor cidden tank. Yani kendi kategorisinde binlik zaten kategori çok az bunun beraber olabileceği. Binlik, 600'lük böyle sport touring kategorisinde gerçekten zor bulunan bir makine bu. CBF 1000. Birkaç tane özelliği var çok şaşırtan. O yüzden aslında zor bulunuyor. Yani normalde şekil itibariyle böyle motorlar var. Böyle motorlar üretiliyor ama özellikleri bakımından bu motor çok unique bir motor. Yani eşi benzeri bulunamayan bir motor. Onlardan biraz bahsedeceğim size. Ama ilk önce sahil yoluna çıkmak istiyorum. Çünkü sahil yolunda biraz daha performanslı kullanabiliriz bu aleti. Arkamızdaki arkadaş bizi ezmezse tabii ki. Şu anda bildiğiniz üzere kar, fırtına, yağmur, hava leş gibi ve yerler buz tutmuş durumda. Onun da aslında biraz testini yapıyorum. Yani kışa ne kadar uygun bir motor aslında onu da göstermek istiyorum size. Bu arada motorun üstünde MT60 RS Corsa var. Bana kalırsa kışın en iyi iki lastikten bir tanesi. Bir tanesi MT60 RS Corsa, diğeri de Road 4. Road 4 de süper kışa uygun bir lastik. Öneriyorum. İsteyen arkadaşlar varsa kızdık. Bana mı vardı o? Yok. Sahil yoluna çıktık. Hiçbir şekilde his kaybı yok. Yani asfalt buz gibi, lastik buz gibi. Ama aletin gücü kuvveti yerinde. Bir yerde bir sağa çekip motoru inceleyelim aslında, güzel olur. Şu ceplerden birine gireyim. Aslında burası güzelmiş. Buranın çıkışı var mı? White. Fren dedim mi böyle olacak işte. Fren dedim mi böyle olacak. Şu taraf mı güzel, bu taraf mı güzel? Burada çöp var. Arka plan güzel olmaz. Güzel bir cover foto yakalarız belki incelerken.
Bu amca dayı ne taraftan girecek, ne taraftan çıkacak, o taraftan çıkacak. Girişte çıkışta o taraftanmış. Öğrenmiş olduk. Şöyle hafiften uzayalım. Burası güzel gözüküyor. Köpücük. Evet. Motordan inelim. Önde miydi, arkada mıydı bununki? Ayaklık arkadaymış. Motorumuz bu. Cibuf'u 1000. CBF 1000. Kafadan gördüğünüzde eski 600 RR ve 1000 RR'ları andıran bir kafa görüntüsü yapmışlar. Gerçekten spor bir motor. O yüzden diğer akranlarına göre bir adım öne çıkıyor spor görünümü bakımından. Gördüğünüz gibi zaten çizgi şöyle geliyor. Söylemek istediğim şey, bu blok bazı arkadaşlara tanıdık gelebilir bir yerden. Gözünüz bir yerden ısırıyor. Nereden ısırıyor bunu? Bu 1000 RR bloğu. Bu blok hayatına 1000 RR'la başladı. 2006 Fireblade bloğu var üstünde. O bloğu almışlar. CBF 1000'e takmışlar. Biraz da ucundan ayar yapmışlar ki onun gibi böyle manyak gibi çıldırıp gitmesin diye. Arkadan öne doğru baktığınızda aslında çok büyük bir motor olmadığını görüyorsunuz. Bayağı ince bir motor. Şu sele kısmı özellikle. O yüzden yere çok yakın. Şöyle üstüne oturayım hatta. Bacak pozisyonunu da görün. Bak bacak bayağı, hatta şöyle alırsam kırık vaziyette. Yok kısa boyluyum bilmem neyim diyen arkadaşlara kesinlikle güzel olur. Ön camımız var. Elle ayarlanabilir. Bayağı haşırdos gibi böyle bastırmanız gerekiyor. Elimde kalır mı acaba? Bir deneyeyim aslında. Bakayım. Aynen. Bak böyle iniyor aşağı. Hatta ben bunu indireyim aşağı. İndiremedim ya la. Neyse. Kırmayalım, sahibi de sonra bıdı bıdı etmesin. Şöyle bu bastırarak iniyor aşağı. Hafif VD kırklamamız gerekebilir büyük ihtimal. Başka ne özellik var? Bunların arka çantaları, yan çantaları var. Kesinlikle öneriyoruz. İlginç bir şekilde debriyaj yağlı. Yani hidrolik yağ hem frende var hem debriyajda var. Gösterge mükemmel. Bazı arkadaşlar bunun göstergesini beğenmiyor. O üstteki şeyler yüzünden, ışıklar yüzünden ama bana kalırsa çok güzel. Gösterge bu şekilde. Bu tarafta kilometremiz var, saatimiz var. Devir saatimiz ortada. Burada avarajımızı gösteriyor. Ne kadar yaktığımızı, işte kaç kilometre yaptığımızı, benzin durumunu. Burada ABS ışıkları var, yağ ışıkları var. Sinyaller burada. Bak. Sağ sinyal. Sol sinyal. Açamadık. Heh.
Son sinyal. Heh, yanıyor. Basamamışız. Ayırmışlar böyle güzel olsun diye. Bunun dörtlüsü falan da vardı galiba. Bakayım. Aynen. Dörtlü, ikili. Başka neler var? Bir yağ lambamız var. Bir boş lambamız var. Binelim tekrar motorun üstüne. Bir boş lambamız var. Yağ lambası ilk açtığımızda yanıyor zaten. Motoru çalıştırıyoruz. Motor gördüğünüz üzere 12.000 devir toplam. İşte 10.000 devirden sonra kesicisi var. Ancak üzerinde bunun Fireblade şeyi olduğu için, Blue olduğu için bu motor biraz üst devirlerde hoş hale geliyor. Yani alt devirlerde de güzel. 1000 cc sonuç olarak. Ciğeri geniş. Böyle bir rahat akıyor alet. Ama üst devirlere çıktıktan sonra alet o CBR 1000 RR kafasına çok hızlı ulaşıyor. Söylemem gereken başka bir şey daha var. Bu motor titreşimsiz aga. Bu motorda titreşim yani yok. Şuraya böyle çay bardağı koysam üstünde titreşim göremezsin. Elini şöyle koyuyorsun. Yani şu anda müzik çalsa mesela şeyde, kaskımın içinde, interkomda, şu titreşimi anlayamazsın, motorun çalışıp çalışmadığına emin olamazsın. O kadar az titreyen motor. Şimdi sayalım. Motor az titriyor. Çok yakmıyor. Dayanıklı. İyi gidiyor. Rahat. Sele hayvan gibi arkadaki içinde, öndeki içinde. Çantalar takılıyor. Uzun yola gidiliyor. Her şey mevcut. Bu da biraz o ilk başta söylediğim efsaneyi doğrular durumda. Yani motorda isteyeceğiniz her şey var. Ve çok dayanıklı. Yağını balını değiştirip istediğiniz kadar kullanabiliyorsunuz. Bu nedenle artık üretilmiyor olabilir. Veyahut da biliyorsunuz artık bunun yerine geçecek motor ne var elimizde? 800 var. VFR 800 olması lazım. Evet. Crossrunner ismiyle geliyor. Ya da Cross Tourer. Şimdi Cross Tourer biraz tabii buna göre çok büyük. Ama 800 aynı kafada, aynı performans yok. İlginç yani, bu motor niye üretilmiyor? Yetkililere ben buradan sormak istiyorum. Kardeşim bu motoru üretin kardeşim. Çünkü motor güzel. Her şey yerinde. Açtım mı gidiyor, bastım mı duruyor. Hem frenler zaten çok ayrı bir hikaye. Frenler çok güzel. Yani ön frende, arka frende şu anda ABS'li. Benim de <laughs> bir problemim vardır. Böyle ABS'li, TCS'li motorlarda denemek pek hoşuma gitmiyor. Yani şu anda bazı arkadaşlar var. Alıyor ABS'yi, bak deneyeceğim diyor. Haşırtovski basıyor frene. İşte ABS devreye giriyor. Bak güzelmiş diyor. Ben bunu yapamıyorum. Büyük ihtimal alışkanlıktandır. Yani ZX6'mda da benim XTM'de de ABS mevcut değil ya da TCS. Herhangi bir elektronik mevcut değil aslında. Yani ABS, TCS'ye geç. Sinyali bile utanmasam kol şeyiyle Ne makarasıyla, şarjıyla çalıştıracağım. O yüzden ben elektroniğe güvenebilen bir arkadaş değilim. Kompresyondan bahsedeyim. Hazır kompresyona düşürmüşken motoru. Kompresyon alette yok. Mümkün olduğunca akması için yapılmış bir motor olduğu için gazı bıraktığınızda yığılma yapmıyor. Üst devirlerde yapıyor yalnız. Alt devirlerde yapmıyor da üst devirlerde yapıyor. Bu işte uzun yolda size rahatlık sağlamak için yapılmış özellikler. Böyle çok sallamasın. Alet rahat gitsin, rahat dursun ve benzeri şeyler yapsın diye. Orası buzdu galiba. Sağlık olsun. Motorun virajlarından bahsedeyim biraz size. Mükemmel. Yani ben bu kadar performans beklemezdim bu tarz bir motordan ama her şey yerinde. Bir racing ne yapıyorsa bu motorda aynısını yapabiliyor. Çünkü dediğim gibi diğer bunun karşısındaki rakiplerine göre çok racing bu motor. Yani racing'in bütün özelliklerini taşıyor. Gidonu yüksek, motor rahat ve uzun yol yapabiliyor. Titreşim yok bir de. Üst devirlerde de yok, alt devirlerde de yok titreşim. Çok ilginç bir şey. Yani almayı düşünen arkadaşlar varsa CBF 600 ya da 1000, 600 enjeksiyondu sanırım 2011'e kadar mıydı? Öyle bir şeydi ondan. Pardon, karbüratördü 2011'e kadar. Ondan sonra enjeksiyona geçti. Daha da rahatladı motor. Karbüratör biraz sıkıntılar yaratıyormuş eskisinde ama yeniler çok daha uzun ömürlü, çok daha güzel giden ve az benzin yakan motorlar olmuş. Tavsiye ederim %100 yani düşünen bir adam varsa ben CBF 600 ya da 1000 alacağım. Hiçbir şekilde sizi yarı yolda bırakmaz. Beklentilerinizin de üstünde bir sürüş sağlayacağına emin olabilirsiniz. Bu motor uzun yola gittiği gibi bence pisti de çok hak ediyor. Yani pistte bu motorla yapabileceklerinizin sınırı yok. Normal en küçük bir virajda bile bu kadar stabil, bu kadar güzel, bu kadar racing vari bir motor olması güzel. Şimdi bunun birkaç dezavantajı var. Ne? Bu motorun ama şeyleri sert, amortisörleri. Çünkü racing havası taşıyor dedik. Sert amortisör olması gerekiyor. Amortisörler gerçekten sert. Virajda falan süper ama kötü yol şartlarına ve araziye geldiğinizde bir takım sıkıntılar yaratıyor. Yani kaymalı düşmeli değil de sizi böyle üstte bayağı hırpalıyor. Bayağı alttan dayak yiyorsunuz. Onu aklınızda bulunduracaksınız. Belki amortisörleri yumuşatabilirsiniz. Arka amortisör ayarı var bildiğim kadarıyla. Ön amortisör ayarı mevcut değil. Emin olalım. Ön amortisör ayarı Faruk Eczanesi varmış. Bak güzel. O zaman bunu biraz hafiflettiğinizde, biraz daha yumuşattığınızda büyük ihtimal daha iyi olacaktır ama mesela şu anda ben küçük çukurlardan falan geçiyorum. Hissettiriyor. Alttan alttan dürtüklüyor.
Düz yola çıktığımda da bundan rahatı yok. Bu işte Avrupa yollarında uzun yola yapmak isteyen arkadaşlar için mükemmel bir seçim. Daha başka merak edilen ayna yerleri zaten ben önem verdiğim birkaç şey vardır motor incelemesi yaparken. Hani performansı işte teker yapıyor, bilmem ne yapıyor, ıvırı zıvırı değil de daha çok CBR 250 mi o? CBR 250 lambadan tanıdım. Tanışıyormuşuz ya, süper. Ne diyordum? Motosiklet incelemesi yaparken özellikle dikkat ettiğim birkaç tane husus var. Bir tanesi etrafınızı ne kadar görebiliyorsunuz? Yani ne kadar hakimsiniz etrafınıza? Oh. Burada aynalar çok güzel yere koyulmuş. Her tarafı görüyorsun. Bu tarafta rahat görüyorsun. Bu tarafı rahat görüyorsun. Aynaya baktığında arkanı çok güzel bir açıyla görüyorsun ve güzel bir ayna kullanılmış. Aynadan aynaya da fark ediyor. Kimisi büyüteçli oluyor, kimisi yakın gösteriyor, kimisi uzak gösteriyor. Bunda öyle bir problem yok. Her şey çok yerinde. Önü çok rahat görebiliyorsunuz. Cam hiçbir şekilde sizi rahatsız etmiyor. Camın ayarlanabilir olması zaten mükemmel bir özellik. Rüzgarın durumuna göre, kafanıza göre ayarlayabiliyorsunuz camın durumunu da. Mesela şu anda cam yukarıdayken benim Icon Variant'ın tam üstüne denk geliyor. Tam kafasına, tereyine denk geliyor. O yüzden cam açık gidemiyorum. Şu vizörü açtığım zaman suratıma rüzgar yiyorum ama full aşağı indirdiğimde mesela hiç rüzgar yok. O da kaskınıza ve motora göre değişen bir şey. Yani bu motor rüzgar alıyor, bu motor almıyor değil de o motorun aerodinamiği ve kullandığı üstünde cam çok fark ettiriyor. Bilmeniz gereken şeylerden biri bu. Buradan hafiften dönmeye başlayalım. Dediğim gibi üstünde MT60 RS Corsa lastiği var. O yüzden büyük ihtimal daha da stabil geliyor bu şartlarda. Şu anda don var yani yolda. -2 derece falan olması lazım. Gösteriyor mu dışarıyı? <clears throat> Yok. Göstermiyor ama yani -2 derece, -1 derece büyük ihtimal. Ellerim hafiften üşümeye başladı şu eldivenin içinde bile. O yüzden bu şartlarda test etmiş olmam da çok güzel oldu. Motorun kış şartlarına uygun olup olmadığını soran arkadaşlara bu da cevap olsun. Lastik önemli. Lastiği de bilmeniz gerekiyor. Burada kamera var mıydı? U çekecektim ama neyse. Sağlık olsun. İşte bak o demin benden çıkan acayip ses motorun amortisörüyle alakalıydı. Normalde daha yumuşak olsaydı o ses çıkmazdı. Serçe parmakla stopiye gelebilen bir motor.
Şu şekilde aleti durdurabiliyorsunuz. Tabii ki onunla ilgili küçük bir video mu çeksem ya da söyleyeyim, değişik fren balataları mevcut. Sinterli fren balataları var, yarış fren balataları var, orijinal fren balataları var. EBC diye bir marka var mesela, Gold diye bir marka var. Bunların hepsi farklı performanslar verir. Şimdi bir frenin iyi olup olmadığını nasıl anlarsınız? Birincisi, ne kadar size az efor harcattırıyor. Bu çok önemli. Yani az eforla durmanız gerekiyor. Burada küçük bir nokta var. Az eforla durmak dediğiniz böyle basınca direkt kitlemesi değil, basınca yavaşlaması, sizin küçük dozajlarınıza göre de az ya da çok şekilde frenin tutması en önemli şey bir fren sisteminde. Yoksa hani böyle bütün gücünüzü harcadıktan sonra motor yavaşlamaya başlıyorsa o fren sistemi biraz zayıf bir fren sistemidir. Onu biraz güçlendirmeniz gerekebilir. Bu ne şekilde olur? Frenin havasını alarak, yani bleeding diyorlar İngilizler buna, Amerikanlar ya da İngilizce konuşan bütün ırklar. Ya da balata değiştirmeniz gerekiyor veyahut da işte pistonlarınızda master silindirinizde bir problem olduğu anlamına geliyor. Bunu ayarlamanız gerekiyor. Bu motorda her şey yerinde. Frenler Nissin fren kullanıyor olmaları lazım. Evet, Nissin kullanıyorlar ön arka. Çok güzel, çok doğru bir seçim yapmışlar. Orta şeride kadar çıktı. Oradan da önüme atlar mı zannetmiyorum. Fren balatalar sanırım sinterli olması lazım. Yok, başka bir marka kullanıyor ama EBC'nin sinterli balata performansını veriyor. Gayet güzel. Ara sıra böyle şeyler yapmak gerekiyor çünkü altınızdaki motor sonuç olarak CBR 1000 RR. Sinterli balata ben kullanıyorum bütün motorlarımda. Gayet de memnunum performansından. Bir sonrakinde yine sinterli kullanırım. Şu anda bak önden bir ses geliyor. O sesi bir dinleteyim size bak. Zırrrr ediyor yavaşlarken. Eğer performans balata alırsanız bu sesi duyacaksınız. Emin olun. Sürekli çıkacak bu ses. Çünkü bu ses o balatanın yumuşak olduğu anlamına geliyor. Ve yumuşak balata böyle ses çıkarıyor. Bu yarış balatası da çıkar. Düz giderken bile ses yapar. Bu ses sizi korkutmasın. Normal bir ses. Balatanın tipiyle alakalı. Onun dışında CBF 1000'e geri dönelim. Çok şeyden konuştuk. Frenleme sistemlerinden, ıvırdan zıvırdan konuştuk. Motor bütün olarak yol şartları için mükemmel bir motor. Çok rahat bir motor. Çok iyi giden bir motor. Ancak kötü şartlarda, yani arazi olsun, işte mesela şu anda gördüğünüz asfalt mesela İstanbul'un çok nacizane güzel asfaltlarından biri. Bu asfaltta da hafif titreme, zıplatma, hoplatma yapıyor. Onu bilmeniz gerekiyor. Ama performans isteyen, viraj isteyen ve uzun yol yapma planı olan arkadaşlar için kesinlikle %100 önerdiğim bir motor. Ne geldi be?
Alabilirsiniz. Memnun da kalacaksınızdır. CBF 1000 incelememizi burada bitirelim. İncelemesi yapılmamış bir motordu. Ben de çok merak ediyordum niye yapılmadığını. Çünkü artık satılmayan bir motormuş. Onu öğrendim ben de. Yeni öğrendim. Ben hala satıldığını zannediyorum. Bu motoru gördüğümde de zaten sıfır gözüküyordu. Sonradan öğrenince üzüldüm. Çünkü CBF 1000 bayağı eskiden de göz önünde bulunan bir motordu. 600 ve 1000. Keşke üretilmeye devam edilse de kullanabilsek böyle motorlar, ancak artık üretilmiyor. Motorcu muhabbetinden bugünlük de bu kadar diyelim. Unutmayın, beğenin, paylaşın, abone olun, muhabbete katılın. Kendinize iyi bakın.
Hemen dönelim. O sokaklara da gireceğiz tek tek.
Yani hadi bir şey takılmasın, bir yerinden ses gelmesin diye diye hafif hafif ileri geri ittim.
Arka tarafta neyimiz var? Motodorumuz var. Motodorda Puma ayakkabı, Suomi, kask bulunur.
Herhangi bir problem yoktu. Ondan sonra bir kontağı açtım.
Burada küçük bir dükkanımız var. Çok güzel ledleri ve farları, lambaları, ıvırları, zıvırları olan bir yer.
Elektrik geliyor mu? Elektrik geliyordu.
Bu Motoplaz'ın arka girişi.
Instagram'da paylaştığım bir tane video var zaten. O video benim ilk marş basma videom.
Devam ediyoruz. Burada tekrar Hudson'un arka girişi var.
Marşı bastım.